Merih'le Siyasi Konuşmalar programına hoş geldiniz. Bugünkü aday adayımız İYİ Parti'den Ali Güvercin Bey. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merih Hanım.
Ali Güvercin Bey kimdir? Tanıtır mısınız?
Ali Güvercin, e, doksan iki yılında İngiltere'ye gittim master yapmak niyetiyle. O bölgede e, master yapmanın çok uzun zamana yayılacağını düşünerek hukuk okudum. Ve e, ondan sonra işte gerekli uzmanlıkları e, takip ederek avukat olarak e, Londra Barosu'na kaydoldum ve yaklaşık yirmi beş yıldır e, Londra'da avukatlık yapıyor idim. E, emekli oldum e, bölgeden. E, ufak bir e, rahatsızlık geçirmiştim. E, dolayısıyla şimdi e, sonuçta döner miyim dönmez miyim bilmiyorum ama fiili olarak e, İYİ Parti'nin e, hukuk ve seçim işleri amirliği görevini yürüttüm son üç senedir. O süreç içerisinde İYİ Parti'nin özellikle e, her ne kadar e, Milliyetçi Hareket Partisi içerisinden gelen bir parti, sağcı bir parti olmasına rağmen İYİ Parti'nin o marjinal tuzağa düşmediğini gördüm. O yani Türk milliyetçilerinin e, yani belli milli değerleri ön plana çıkararak politika yapmanın Türkiye'de yüzde on beşi geçmeyen bir oy potansiyeline sahip olduğunu zaten fark ediyor herkes ama ne hikmetse İYİ Parti böyle e, yani e, özür e, M H P böyle devam ederken İYİ Parti bu gerçeği görmüş ve bu çerçevede bir Türkiye Partisi olma yolunda adımlar atmıştı. Ve ben zaten Meral Hanım'da takip ediyordum özellikle. Dikkatimi çekiyordu. O süreç içerisinde o marjinallikten çıkan Türkiye Partisi olan bir parti içerisinde yer alabilirim diye düşündüm. Çünkü ben soldan gelen e, bir background'um var. Yani milli birlik, bütünlük konusunda belki e, milliyetçi, ülkücü arkadaşlarla anlaşabilirim ama ben herkesle anlaşabilirim.
Evet.
seksen dört milyon benim kardeşimdir. Dolayısıyla ben e, kişilik olarak demokrat bir insanım, cumhuriyetçi bir insanım, Atatürkçü bir insanım. Aynı, aynı zamanda insan haklarına uluslararası normlar bazında saygı gösteren, bunu isteyen bir insanım. Bu çerçevede İYİ Parti içerisinde kendi yer bulabileceğimi, kendime bir yer bulabileceğimi ve ülkeme faydam olabileceğini düşündüğüm için milletvekilliği aday adaylığı başvurumu verdim, bekliyorum.
Tamam. İnşallah bundan sonraki Aşamada sizi aday görüp e, aday olduktan sonraki kısmında da yeniden bir program yapacağız. E, ve orada da sizin e, amaçlarınızı ya da hangi şehirden koyacaksanız, koyduysanız o doğrultuda nasıl değerlendireceğinizi, projelerinizi alacağız. E, tekrar sizi bir programda ağırlayacağız Ali Bey.
Teşekkür ederim. Mutlu olacağım.
Merih'le Siyasi Konuşmalar sona erdi. İyi akşamlar diliyorum.